Bundan bir yıl önce başlayan Covid-19 pandemisiyle mücadeleyle geçen bir yıl oldu. Sağlık emekçileri, hekimler gerçekten mesleklerinin gereği hekimlik sorumlulukları ve yeminlere bağlı olarak hiç tereddüt etmeden, korkmadan, yılmadan ısrarla üstüne giderek bu hastalıkla mücadele ettiler. Toplumdan 9 kat daha fazla hastalandılar. Dünyada en fazla kaybedilen sağlık emekçileri listesine girdiler. İlk sıradayız. Hekimlerimizi, sağlık çalışanlarımızı koruyamadık. Ama bu bir yılda çok sayıda meslektaşımızı kaybettik. Dün itibarıyla 358, 387 sayısı vardı. Her geçen günde bu artmakta. Çok üzücü, 30 binden daha fazla sağlık çalışanı hastalandı. Bu dönemde takdirle karşılanan, başlangıçta alkışlanan sağlık emekçileri daha sonra görünmez oldular. Aksine yoğun çalışma koşulları, uzayan vardiyalar, nöbetler, şiddete maruz kalmak, kişisel donanım eksiklikleriyle ve mobbingle, baskılarla karşılaştılar. İstifa etmeleri yasaklandı. İzin kullanamadılar. Herhangi bir görev değişikliği yapamadılar. Emekliliklerinde zorlandılar. Hepimize, topluma seslendiler. Tükeniyoruz, ölüyoruz. Bize dikkatlerinizi